بسم الله الرحمن الرحيم.
Birinci Akabe görüşmesi 10. yıl. Bir gece vaktiydi. Kabe'yi ziyarete gelmiş bulunan 6 kişilik Medineli bir topluluk, Akabe mevkiinde alemlerin efendisi, varlık nuru olan Allah'ın Resulüne rast geldiler. Onun cihanları aydınlatan nuruna bakarak bu ne güzel bir insan diye aralarında söyleştiler. Gönüllerine o an tarif edemeyecekleri bir haz veren ve içlerindeki muhabbet filizlerini yeşerten rahmet damlaları akmaya başladı. O sırada yanlarına yaklaşan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de nübüvvet vazifesi mucibince herkesi olduğu gibi onları da İslam'a davet için seslendi. Biraz otursanız da sohbet etsek dedi. Medine'li 6 kişilik bu talihli grup böylesine hayran kaldıkları bir zatla konuşabilmeyi canlarına minnet bildiler. Hemen Yüce Peygamber'in yanına nurun etrafındaki pervaneler misali oturuverdiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyarak İslam'ı tebliğ etti. İki cihan saadetini istiyorlarsa bu iman davetine icabet etmelerini istedi. Medineliler yakında bir peygamber geleceğini daha evvelki yaşayan atalarından işitmişler, ayrıca komşuları olan Yahudilerden sık sık duymuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin baştan beri hayran oldukları aydan güzel çehresine bir daha baktılar ve anlattıklarındaki hakikati de idrak ederek şevkle ilahi davete evet dediler. Kelimeyi şehadet getirdiler. Bu küçük iman kafilesi memleketlerine bambaşka bir neşe ve sürur içinde döndü. Cehalet kirlerinden arınmış, üzerlerindeki kasvetin ağırlığı dağılmış ve bir kuş gibi hafiflemişlerdi. İkinci Akabe görüşmesi 11. 6 kişiyle Mekke'ye gelip de Akabe'de iman nuru ile şereflenen Medineliler bir sonraki yıl 12 kişi olarak geldiler. Buluşma yeri yine Akabe oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yeni gelenleri de tevhide davet buyurdu. Arkadaşlarından İslam'ın yüceliğini ve güzelliğini işitmiş ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin methü senasını dinlemiş bulunan yeni gelen Medinelerde iman ettiler. Diğer Akabe görüşmesinden farklı olarak bu seferki buluşmada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyat edildi. Medineliler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin elini tutmak suretiyle ilk beyatlarını yapıp söz verdiler.
Bu beyat sebebiyle ikinci Akabe görüşmesine birinci Akabe beyatı denilmiştir. Bu beyatte Medineliler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şunları taahhüt ettiler. 1. Allah'a hiçbir şekilde şirk koşmamak. 2. Hırsızlık yapmamak. 3. Zinaya, fuhşa yaklaşmamak. 4. Kız çocuklarını diri diri gömmemek. 5. Kimseye iftira etmemek. 6. Allah'a ve peygamberine itaatten ayrılmamak. Medinelilerin bu ilk taahhütü İslam tarihi için bir dönüm noktası oldu. Bununla Hicaz ve bütün Arabistan'da hüküm sürmekte olan şirk, zulüm ve kötü adetlerin ortadan kaldırılması hususunda ahit verilmiş oluyordu. Medineli yeni Müslümanlar İslam'ı öğrenmek için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kendilerine bir muallim talep ettiler. O da Musab radıyallahu anh'ı verdi. Musab radıyallahu anh çok genç yaşta hidayete ermiş, ailesinin kendisine ağır işkenceler yapmaları, hatta miraslarından mahrum bırakmalarına rağmen dininden dönmemişti. Çünkü o zahiren fakir ve garip kalsa da batinen iman, aşk ve vecdiyle dolu zengin bir gönle sahipti. İslam'ın intişarı hususunda adeta bir heyecan abidesiydi. Nitekim Musab'ın Medine'ye gidişiyle İslam orada iyice inkişaf etti. Evs ve Hazreç'in reisleri Useyd bin Hudayr ve Sa'd bin Muaz'ın iman etmelerinin ardından bu kabilelerde Müslüman olmayan kimse kalmadı. Bu durumu haber alan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Mekkeli Müslümanlar çok mesrur oldular. Öyle ki o seneye sürur senesi denildi. Çünkü artık Medine İslam'ın beşiği olmaya hazır hale geliyordu. Üçüncü Akabe görüşmesi. 12. İkinci Akabe görüşmesinden bir sene sonra Medineliler yine hac mevsiminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüştüler. Bu sefer ikisi kadın, 75 kişiydiler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyat ettiler. Buna da ikinci Akabe beyatı dendi. Önceki beyat maddelerine ilaveten şu hususlarda bu beyatta zikredildi. A. Emir kumanda müminlerden her kimde olursa olsun ona muhalefet etmemek.
B. Allah yolunda yürümekten dolayı müşrikler ve diğer münkirler tarafından ayıplanmaktan korkmamak. C. Refahta ve sıkıntıda, sevinçte ve üzüntüde Allah'ın Resulüne itaat etmek ve onu kendi nefislerinden üstün tutmak, ona hiçbir surette karşı gelmemek. Bu beyatte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye davet edildi. Çünkü o sıralar ismi Yesrib olan Medine'nin ortamı her bakımdan İslam'a kucak açmaya hazır hale gelmişti. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu beyatte amcası Abbas'ı da bulundurmuştu. Abbas henüz Müslüman olmasa da Ebu Talip'ten sonra yeğeninin himayesini üzerine aldığından dolayı Medinelilerin Allah Resulü'nün daveti üzerine onlara şöyle dedi: Ey Evs ve Hazreçliler! Bizler onu düşmanlardan koruduk. Onun aramızdaki mevki yüksektir. Yine de koruyacağız. Fakat siz sevgi ve saygınızdan dolayı daha emniyetli olması için Medine'ye davet ediyorsunuz. O da bunu arzudadır. Ancak onu düşmanlardan koruyabilecekseniz memleketinize götürünüz. Himaye edebileceğinize güveniniz yoksa bu davetten vazgeçiniz. Bunun üzerine Abdullah bin Revaha Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulullah, Rabbin ve senin için şartların nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Rabbim için şartım ona ibadet etmeniz, ona hiçbir şeyi ortak koşmamanızdır. Kendi hakkımdaki şartım da canlarınızı ve mallarınızı nasıl müdafaa ediyorsanız beni de öyle korumanızdır. Böyle yaparsak bize ne var diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevaben cennet vardır buyurdular. Oradakiler de ne karlı alışveriş, bundan ne döneriz ne de dönülmesini isteriz dediler. Bu beyatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Medine hicreti kararlaştırıldı. Beyat gece yapıldığından dolayı bundan Mekkeli müşriklerin haberleri olmadı. Medineli Müslümanların yapmış oldukları beyattan sonra şu ayeti kerime nazil oldu. Allah müminlerden mallarını ve canlarını onlara verilecek cennet karşılığında satın almıştır. Çünkü onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler ve öldürülürler. Bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da Allah üzerine hak bir vaattir. Allah'tan daha çok sözünü yerine getiren kim vardır? O halde yapmış olduğunuz bu alışverişten dolayı sevin. İşte bu gerçekten büyük kurtuluştur. Et-Tevbe 111.